Evet, merhaba arkadaşlar. Diğer yavrumuzla da çalışalım. Bakalım bu yavrumuz nasıl? Biraz. Hadi kızım. Hadi bakalım. Aferin. Hadi bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Aferin. Evet. Gördüğünüz gibi. Hiç acele etmeyin. Bakın biraz şey başladı. Ben biraz tabii uykudan kaldırmıştım bunları. Olabilir. Biraz her zaman çok şey olacak halleri yok. Çok hareketli, çok istekli olmayabilirler. Şimdi evet, bu mükemmel bir duruş. Kızım sen bir video ile ilgilen. Tam açı almıyormuş gibi. Alıyor mu?
Hı hı.
Tamam. Çok mükemmel bir duruş. Yani inanılmaz güzel bir duruş bu. Yani hepsi güzel duruyordu ama tabii bu da çok güzel duruyor. Biraz daha gergin duruyor hiç çekmeden ve bozmadan duruyor. Bakalım biraz asılsak ne yapacak? Asılmayalım. Biraz sanki narin şu anda. Kuyruğunu düzeltelim. Açı şu şekilde. Bunun da sırt çizgisi mükemmel. Arka mükemmel. Ondan sonra daha hala biraz daha öne doğru gelebilir ama alıştıracağız tabii. Evet, biraz daha al. Aferin kızım. Aferin. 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 Tabii çok şey bekliyoruz. Şu anda çok küçükler ama çok küçükken başlamamız lazım. Ne kadar erken başlarsak o kadar iyi. Aferin kızım, aferin. Siz bunu evde yönünü bu tarafa doğru çevirin, bu tarafa doğru çevirin. Oturtup yedirin. Yani hiçbir zaman iğreti olmasın hiçbir şeyden. Ürkek olmasın. Aferin. Hadi bakalım. Hem konuşun. Aferin, aferin. Hadi bakalım. Aferin. Aferin. Dur bakalım. Bir de bu tarafa doğru çevirelim. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, gel. Aferin. Aferin. Evet. Evet, çok fazla iştah yok şu anda. <laughs> Uykudan kaldırdığımız için. Ama güzel, güzel bir yavruydu bu da. Çok güzel bir yavru. Duruşu çok güzel. Ama birkaç gün sonra çok daha mükemmel duracak. Kızım ne yapıyorsun parmağınla? Öyle olmaz. Evet. Biraz da diğer yavrulara bakacağız. Tamam. Kapat kızım.